Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda gene sizinleyiz. Ee, hatırlarsanız e, diğer videoda şey e, hem tanıtım hem de kaydolma, mesela hani kaydolma videosu ve giriş yapma videosu göstermiştim. Bir de yanımda bir arkadaşım var. Hemen ona mikrofonu uzatıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Yusuf. Arda'nın bazı bu videolarında beraber olacağız.
Evet, şimdiden hepinize iyi seyirler. Ee, isterseniz fazla uzatmadan videoya girelim. Ha şu hesap oluşturduğunuz zaman ilk açılacak ekranda ilk açılacak şey bu arkadaşlar. Bu arkadaşlar böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Evet, saç rengi falan, yüz ten rengini falan seçiyorsunuz. Arkadaşlar burada az kıyafet var. Tabi burada bir şey yapamıyorsunuz. Şuraya tıklayın. O size tarz yaratıyor gördüğünüz gibi. Evet, buraya isminizi koyabiliyorsunuz. Mesela benim adım Arda, ne koyayım? Arda Arda. Tamam, olmadı. O zaman ne yapacağız? Arda böyle olur mu? Olmadı. Evet, ne koyalım ki isim? Ee, ne koyalım? Arda Arda İstanbul otuz dört koyalım. Tamam, makul oldu.
Oldu.
Sonra da e, buradan yaratmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekil kaydetsin. Siz boş verin. Buradan hazırlamayın. Burada az kıyafet var çünkü. Hazırım tuşuna basıyorsunuz ve buradan odanızı seçiyorsunuz. Eviniz, yeni eviniz. Gördüğünüz gibi buradan seçebiliyorsunuz. Ben bunu seçeceğim. Ya da bunu seçeyim. Tamam. Seçtim. Seç'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tamam, şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi odaya birisi geldi. Bu gördüğünüz gibi adı Frank. Otel müdürü. Evet, yazıyor bugün. Habbo'ya hoş geldin. Ben Frank, otel müdürüyüm. İçeriye gel lütfen. Evet. Burası sizin seçtiğiniz bir eviniz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde sana bedava ama değerli hediyeler vereceğim. Evet, böyle konuşuyor.
İşte ilk hediyen tıka basa dolu bir buzdolabı envanterinde bulabilirsin. Evet. Gördüğünüz gibi envanter burası arkadaşlar. Mobilyalar, kiralıklar, hayvanların buradan gözüküyor, kazananlar, rozetler. Evet. Habbo adı. Bakın burada zaten size öğretiyor ama ben de tam bilim diye çekiyorum. Evet, zaten özelliklerinden bahsedeceğim. Program mini var gördüğünüz gibi. Nereye koyalım? Şuraya koyalım işte. Döndürelim. Evet, böyle şeyler yazıyor. Yarın sana kendi evcil hayvanımı vereceğim. Kedi, köpek ya da domuz. Öyle. Arda İstanbul otuz dört yarın görüş yarın görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi tarzınızı beğenmediyseniz buraya tıklayıp görünüm değerinden daha fazla seçenek bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle. Tabii ilk açtığınız zaman elmas ve kredi vermiyor tabii. Size frank bir gün e, bir zaman üç günlük H C verecek. E, o tabii üç gün H C olacaksınız. Evet, gördüğünüz gibi burada daha fazla bir tarz var. Çok çok fazla bir tarzlar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada daha fazla var zaten. Evet, ücretsiz olduğumuz için maalesef gardıroba bir şey kaydedemiyoruz. Böyle kapatabiliyoruz. Evet arkadaşlar, hesap açarken bu şekil açılacaktır gördüğünüz gibi. Evet, e, Habbo vatandaşlığı var gördüğünüz gibi. Buraya bakın, her şey kilitli. Siz takas diye bir şey biliyor musunuz? Onu tam bilmiyorum ama e, gördüğünüz gibi böyle Habbo vatandaşı olmak için bunların hepsini açmamız lazım. Evet. Emniyet sınıfı. Buna tıklayarak başlayalım. Bunları okumanıza gerek yok arkadaşlar. Böyle hemen geçip emniyet sınıfını geçiyorsunuz. Arkadaşlar pardon, kusura bakmayın. Ee, çocuklara kızdım sussun diye. Görünümünü değiştir diyor arkadaşlar. Yani bir rastgele kıyafet değiştirirseniz size rozet verecek. Evet, başarı kilidini açtın, sıfır bakış öldürür. Ay o bakış pardon. Pasta kadar tatlı. Birisine saygı duymak istiyorsanız ee, o kişinin üstüne tıklayıp saygı duy diye bir tuş var. Ona basarak bu kilidi açabilirsiniz. Online zaman bir fırtına. Otelde toplam otuz dakika geçir. Ee, online arkadaşınla otuz dakika yani yarım saat geçirirseniz ee, bu, bu kilidi de açmış olacaksınız.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Oda yağmacısı bir. Otelin beş odasını ziyaret et. Yeni olduğumuz için bu beş odayı ziyaret ederseniz bu kilit de açılacak. Evet, Habbo'ya derin dalış. Ee, bunun, yani bunun açılması için yüzde beş gerçek Habbo. Yani bir günlük bir Habbo olursan bu kilit de açılacak. Online zaman iki. Evet, çişeleme. Bu sefer de otelde toplam online altmış dakika geçir. Koşan oda yağmacısı. Otelin yirmi odasına ziyaret ederseniz bu kilit tamamen açılıyor arkadaşlar. O zaman da takas açılıyor. Bilenler için soruyorum. Yani takas, birisiyle takas ediyorsunuz arkadaşlar. Diyelim şu eşyayı sevmedin, ona veriyorsun. O da sana güzel bir eşya veriyor. Takas böyle. Evet, üçüncü sıraya girelim. Ee, yüzde on gerçek Habbo. üç günlük bir Habbo olursan yüzde on gerçek Habbo olacaksın. Level E Habbo var. Bu bir sınav. Ee, bu sınav biraz sizin için zor olabilir. O benim e, bayağı duran Arda dört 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 elli sekiz hesabımda onu açamadım ama ona gerek yok fazla. Evet, online zaman üç rüzgar ortamı. Otelde toplam bir buçuk saat geçir. Sosyal iki, e, yani saygınlık arkadaşlar. İki tane arkadaş edinirsen bu kilit açılacaktır. Evet, bizden birisin artık e, Habbo vatandaşını tamamen açıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben şimdi yeni bir hesap açtım sizin için. Evet, böyle Habbo'ya kaydolduk, sesini yükselt falan filan işte. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, diğer videomda size e, şeyden bahsedeceğim. Habbo'nun özelliklerinden, mesela şu ne işe yarıyor, şu odaya girince şunlar ne işe yarıyor falan. Diğer videomda onu çekeceğim. Onu da yarın çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu video bu kadardı. Burada bitirelim bu videoyu. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.